Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi bir Kasım e, Cumartesi.
Cumartesi.
Bugün e, Gebze Ballıkayalar'dayız. E, ailemizle birlikte e, gezmeye başladık. Şu anda yürüyüşümüze devam ediyoruz. E, çilek toplamaya geldik bugün. E, ailece çilek toplayacağız. Onun haricinde e, piknik yapacağız ve evimize e, geri döneceğiz.
Piknik yapacağız.
Amca sen de bir şeyler eklemek ister misin?
<laughs> Bugün sendeyiz Ahmet.
Bugün bendeyiz. Ee, daha önce e, yürümüştük. on iki kilometre, on dört kilometre bir yürüyüşümüz olmuştu. Şimdi ise bu daha çok yürüyüş tarzında değil, e, böyle piknik havasında, biraz gezi havasında olacak.
He. Gezi, piknik. He.
Yani böyle biraz daha rahat e, şey yapacağımız bir gün olacak. Onun için ailemizi getirdik.
Kimler var?
Kimler var?
Kimler yok ki? He?
Yani tek tek tanıtacak olursam benim eniştem geldi.
He.
Daha sonrasında yengem var, amcam var.
Ablam var. Hı hı.
Annemi de yanıma aldım. Yine yenge ve amcalarımız bitmiyor bizim. Ablam da yanında. Diğer ablam Ankara'da. Ona da buradan selamlar olsun. <laughs> Gelseydi, burada olsaydı o da gelirdi.
Evet. Hadi çilek toplamaya. He?
Hadi çilek toplayalım biraz. Nerede olduğunu bilmiyorum ama bulursak toplayacağız.
İşte görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Yok daha bakmadım.
Çilek değil.
Tadına bak.
Ya bakarız.
Amca maskeni çıkarabilirsin amca.
Çıkarın mı?
Nasıl tadına bakacaksın? <laughs>
Biz tadına bakmıyoruz lan şu anda. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Bakın taze taze.
Ezilmiş olan.
Bunun ismi ne?
Tadına bak. Bir
Daha çilek işte.
Dağ çileği.
tadına bak bakayım Tamer. Nasılmış tadı?
Çok güzel.
Nasıl bir şeye benziyor?
Kanka sen sakın yeme, çok güzel.
İnsanlara önerecek misin bunu?
Burası bitti.
Nasıl bir şeymiş?
Ama yukarıda var.
Tad
Önerirsek burası biter. Hiç güzel değil. O yüzden gelmeyin, biz yeriz.
Yer olarak tarif etmeyin.
yeri ben başta tarif ettim ama ya.
Eyvah.
<laughs>
Bilmiyorum. Daha yukarılarda kaldı.
Nasıl bir şeye benziyor tadı? Yani bir meyveye benzetecek olsan.
Çilek. İsmi de zaten dağ çileği.
Tamer, Tamer, babana yardım et.
Yani normal gerçek yerdeki çileğe benziyor diyorsun.
Şu an video çekiyorum. Çok önemli bir şey.
Evet, diğer tarafa bakalım arkadaşlar. Şimdi diğer tarafta da başka bir çalışmalar var. Orada da bir küçük bir çalışma yapıyorlar burada.
Oğlum çekme burayı, çekme. Dalları esnetiyorum, burayı kırpın.
Evet arkadaşlar, insanlar nasıl doğayı <laughs> kötü yapıyor, tarif ediyorlar.
Tahrip, tahrip ediyorlar. Görün. Oğlum amcam bir de buraları kırpmıyor bak, yalan olacak.
Evet, dala çok fazla yüklenirseniz dal kırılırmış arkadaşlar.
Kanka bu videoyu sil.
Yani e, çok şey yapmayın.
<laughs>
Yani siz, ama gerçekten inanılmaz güzel gözüküyor baktığınız zaman.
Ne oldu?
Tadına henüz bakmadım ben.
Doğadasın, böcek olacak.
Evet, diğer tarafa gidelim şimdi.
O zaman orada kalacak o. Ahmet seni çıkaralım mı? Ahmet seni, Ahmet seni çıkaralım.
Kuşların hakkı.
Şuraya.
Oraya
Çok güzel orası lan.
çıkacağım. Birazdan çıkacağım. Geliyorum. Evet, diğer taraflara bakıyoruz. Şimdi diğer taraflarda benim annem burada. Anacığım, tadına baktın mı?
Baktım güzel oğlum.
Neye benziyor tadı?
Burada var hem de nasıl büyükler.
Tadı, tadı neye benziyor?
Güzel bir şey aslında.
Tadı neye benziyor?
Böyle güzel. Hmm, çileğin tadı neye benziyor?
Böyle bir meyveye benzetecek olsam neye benzetiyorsun?
Görünüşü çilek ama tadı e, biraz böyle hoş bir tadı var. Neye benzer aynı sence?
<laughs>
En yakın çilektir yani. Aynı çileğe benziyormuş.
Evet, çileğe benziyormuş arkadaşlar. Herkes öyle söylüyor. Ben daha henüz tadına varabilmiş değilim. Evet, bakıyorsunuz. Toplanmış.
Tadına bak.
Uyanıklar burada toplamaya devam ediyorlar.
Ahmet sen de sadece video çek, tamam mı kardeşim? Elimizde bir şey de yok. Nereye koyacağız?
Ceplere dolduracağız amca.
Eziliyorlar.
Ben elimi tutayım.
Ağaca çıkmaya gerek yok. Çıkmadan toplanıyor.
Zaten herhalde geneli küçük oluyor dalları. Yani büyük böyle gövdesi yok, çıkacak böyle bir çok fazla bir şey yok. Çok eğince de hemen direkt çıt kırıldım bir dalı var.
Kırılıyor mu?
Ben tadına daha çok şeftaliye benzettim amca. Çilektense böyle içi böyle biraz şeftali, böyle kayısı gibi böyle bir böyle bir şey andırıyor.
Vallahi ben bir şey benzetemedim de gayet güzel ama.
Tadı güzel, evet.
Tadı güzel. Arkadaşlar sarıları biraz daha böyle e, olmamış oluyormuş. Biraz beklemek lazımmış. Sarıları yine toplayabilirsiniz. Ama e, biraz beklemeniz lazım. Böyle kızarmasını beklemeniz lazım. Kızardığında da böyle çok fazla eğer sıkarsanız direkt yumuşak bir yapısı var. Direkt e, patlayabiliyor, kırılabiliyor. Evet, yolumuza yolumuza devam ediyoruz. Yeni ağaçlar, yeni yerlere bakıyoruz. Bakalım orada toplayanlar var. Onlar nasıl topluyorlar? Ne kadar toplamışlar? Onlara da bakalım.
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Evet, Tamer var burada.
Lan şuna şuna.
Kırma, dikkat et.
Ve yengem var.
Şuna.
Dalı dalmışlar.
Bak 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 ne kadar çok. Tanesi elli lira.
Tanesi mi? Ne diyorsun lan?
Gramı geçecek bunlar, gramı.
Oo. Tikene de battık.
Bu ben kafama saplanır.
Çok güzel duruyor ama biraz böyle vakti var gibi.
Yukarılarda yetişiyor.
Yukarıdaki, evet, dal güzel gözüküyor. Ama
Bir altına, altına şey koysun.
çok yukarıda dalı çok büyümüş ve çıkılacak gibi değil. Çok fazla yemek gerekebilir. Ee, çok eğersek de dal kırılabilir. Onun için muhtemelen o dal duracak, kalacak gibi gözüküyor. Evet, diğer taraflara bakalım. Diğer taraflarda neler oluyor. Evet, e, Taner bize doğru geliyor. Yolunu değiştirmezse eğer onunla bir sohbetimiz olsun.
Ve yedi tane meyve topladım bugün. Benden bu kadar çıktı.
yedi tane olmuş. Biraz turuncu gibi gözüküyor benim gördüğüm videoda ama kırmızı tarzında böyle. Bunlar olmuşlar.
Videoda videoda renk parlaması var, o yüzden turuncu gözüküyor.
Muhtemelen olabilir.
Yoksa yoksa mükemmel.
Evet. Evet.
Şu an yiyemeyeceğim çünkü maskem var. Kusura bakmayın.
Maskenizi çıkartabilirsiniz.
Daha sonra şu an doğadayız ama maskemizden ödün vermedik.
Doğa, doğa, doğada ağaçlar şey veriyormuş.
Maskemizden ödün vermedik.
Doğa, ağaçlar ne veriyordu? <laughs> Bir şey veriyordu ağaçlar.
Meyve verin.
Hayır, meyvede böyle hava sallıyordu yani. Bu ne, ne deniyordu ona? Şu anda gerçekten okuduğumuz okula <laughs> gerçekten e, oksijen salıyor.
Oksijen, oksijene doyduk.
Yani e, işte öyle bir şey, ağaçlar bir şeyler yapıyorlardı.
Doyduk oksijene. Sizlere kolay gelsin efendim. Ben biraz daha toplayayım.
Teşekkür, teşekkürler, teşekkürler. Kolay gelsin diliyoruz Taner'e. Diğer yerlere gidiyoruz. Çok uzaklaşmışlar. Bu dağ çileği toplama hevesi insanları böyle. İşte arkadaşlar görüyorsunuz. Evet, diğer yerlere gidiyoruz. Aşağıda bayağı aşağılara gitmişler.
Evet, yine amcamla karşılaştık.
Gözünü aşağıda.
Evet, aşağıda yine büyük dallar var. Bazı kısımlara ulaşıp alıyorlar. Bazılarına ise boylar yetmiyor. Boylarımız küçük olunca onları bırakıyoruz.
Evet, defineyi buldu. Çoğunluk sarı ama.
Evet, şimdi aşağı tarafa doğru ilerleyelim. Bakalım burada da benim annem topluyor. Ne kadar toplamış bakalım. Bakalım bakalım. Evet, güzel duruyor.
Sırayla yan ayrı takılıyorlar. Herhalde hepsinden yakalanıyor. Önceden yapıyorduk ya. Ben bunu topluyorum anne.
<laughs> Kameramıza iki tane göz bürünü.
Lay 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 ya.
<laughs> Kameradan kaç. <laughs>
Oğlum çok çevirme, kamera bozulur. Ne yapıyorsun? Yakalandık.
Mehmet değil mi? Bebeğin
Ya oğlum bu neydi ya? <laughs> Bunu sil sil sil. Tamam oğlum bak. Yanlış kişiye veriyoruz videonun şeyini.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bir uçan kafa <laughs> gördünüz zaten. Bu şahsa aitti.
Bay bay arkadaşlar.
Evet, ablam toplamaya, hunharca toplamaya devam ediyorlar. Taner boş kutuyla geziyor. <laughs>
İçeriden yenisini aldım yani. Yoksa doldurmuştuk. Bak birini bıraktım yeni. Taze.
Yalan.
<laughs> Hatta ağırlık yapmasın ben taşıyayım.
Bir işe yarıyormuş gibi görünürken ben.
Arkada adam unuttunuz he.
Sen nereye gittin?
Evet Mücahit Bey.
Evet efendim.
Toplama devam ediyor. Maşallah doldurmuşsunuz.
Yok. <laughs> Daha yeni başladım.
Evet, gösterelim.
Evet evet dolmuş. Neredeyse dolmuş.
O dolmuş evisine gitti.
<laughs> Taner'in görevi boş boş kovalı.
Boş yapmak.
Ben yani ön tutayım siz yapın.
Boş kovaları doldurmamak.
<laughs>
Neyse, bu daha yararlı bir iş oldu.
Evet, son dal tutucu Taner.
Dal bükücü.
Öne. Cebimden girmez bir şey.
Sen tut öyle.
Yuh, ona da taşıtıyor ya.
Bir yandan da yapak diyor.
Şş, bunu alamaz mısın?
Ömer sallama. Tut öyle.
Evet Tamer'cim.
Tamam onu da ben tutayım ben.
Sabit dur.
Ben onu da ben tutayım hadi.
Tut bakayım.
İnanamıyorum, Taner iş yapıyor.
Ama bu çok ağır. <laughs> Sen bunu tut sen bunu.
Evet Taner, kollarımı açtım.
Oğlum bir sallamasana.
Gitmeyeydim hesabı, iki elini açmış böyle.
Tamam tutuyor.
Bir o dalı bir bu dalı tutuyor.
Gözlerim yaşardı şu an.
Adam full full.
Ahmet bu kötü görüntüleri lütfen almasın.
Kötü görüntüler mi?
Evet.
Lütfen. Lütfen.
Benim için olumsuz bir durum.
<laughs> Şey de söylüyor genelde çalışıyor.
Nazar değmez benim çalışıyor normal.
Ki baba kötü pazarlamadan dolayı yalan olmasın.
Baban seni korudu oğlum.
Niye çekiyor bu ya? Biraz çalış çalış.
Ben Joker elemanım. Geziyorum.
Abi ben mi çekime başlasam?
Ben sen boş yapıyorsun.
Çekim mi yapmak istiyorsun?
Yok teşekkür ederim ya, ben doydum.
Dur.
Sen oradan tutuyorsun zaten.
Oğlum bir dur.
Ya o kadar daha çileği yedim ki doydum diyorsun.
Tabii canım. Bütün hepsini yedik.
Vay vay.
Akşama bir şey olmazsa hastaneye gitmezsek iyiyiz.
İyi böyle.
Ya bir serum da yemeyelim ya.
Ama akşam da çıkma yasağı var şimdi, hastaneye de gidelim.
Sen ser serum mu yiyeceksin?
Damardan.
Yani kemir <laughs> bir bakıyormuşsun hastane kenarında Tamer serum kemiriyor.
Yapayım mı? Yapayım mı?
Taner.
Neyse ki bilenler serumun kemirilmediğini bilir ya.
Bu ne? Yok.
İyi.
Gayret utanır. <laughs>
Diğer tarafa gideceğim ama diğer taraf çok uzakta.
Şunu tut az.
Yolda vakit kaybetmek <laughs> istemiyorum. Onun için vaktimi burada harcıyorum.
Ne yaptım?
Aa, işte düşürdüm.
Durdurma pause tuşu var. Ona bas kanka.
Yerden niye alıyorsun ya?
Düşürdüm.
Vay vay, evet.
Tamam yerde bir sürü düşmüş o.
Büyük taktikler. Kafa sallama yine.
Hepsi değil.
<laughs>
Ben düşürdüklerimi aldım.
Meşhur kafa sallama.
Anlıyorum ben. Tutun alacağım oradan da.
Tamam.
Yoğun değil mi?
Dalları var.
Öyle bir tutuyor ki Taner Bey artık yani tutucu oldu, şey fazla yüklenirse <laughs>
Hayata tutunmamızı <laughs> yapmazsak.
keşke hayata da böyle tutunsak diyorsun. Vay be.
Sen
Evet.
Hep yere dökmüş bunlar.
Diğer taraflara gidiyoruz artık.
Yol yapın, gelemiyor, ses yapın.
Topluyorlar ama.
Hep yere dökmüşler aşkım.
Evet. Küçük burada da var. Minik minik bir araya toplanınca böyle kocaman böyle olacak.
Orayı nasıl geçtiniz? Buradan gelin, yol yapacağım ben.
Evet.
Beni takip edin.
Yani inanılmaz bir doğa havası var.
Balta girmemiş.
Balta girmiş mi girmemiş mi? Balta girmemiş. Bize girmemiş.
Tut bunu, öyle geç.
Evet. Geçiyoruz. Yoldan devam ediyoruz.
Boşaltın.
Geçemiyoruz.
İki kere boşalt.
Geçtik.
Tam doldurmadım böyle. Bak. Şurada görüyor musun?
Şurada var bak. Karşıya bak. Tepeye.
O defineyi bulmuşuz beyler, gelin.
Aşağılara indikçe daha çok oluyor. Yol üzerinde olduğumuz için insanlar
Küçük ama
Hep dökülmüş buraya.
yiyebiliyorlar. Herhalde
Ezilmişleri götürüyorum arada. Çaktırmadan.
afiyet olsun.
Evet. Geçen hafta dağ çileklerinin yerini öğrenince bu sefer de e, çilek toplama etkinliği düzenledik ve sülalecek. Şimdi ormanın içerisindeyiz. Herkes bir tarafta çilek topluyor. Şöyle. Herkes bulduğu çilek ağacına yapışmış vaziyette. Orman alabildiğine çilek dolu.
Ne haber?
Artık biliyorum. Ahmet.
Evet gençler.
Burası
Oo maşallah.
Belki birinci.
Bunlar hep dağ çileği. Bak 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 bak.
Bak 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 maşallah.
Amcamlar
Allah sizi iyi etsin.
Dedik jandarma bastı bizi herhalde. He?
Basıldı.
O sivrisineklerinden geldi dedim.
Oo.
Bir baktım Ahmetler geldi.
Kapatıyorum. Aa bak ben kapak fotoğrafı oldum, gördün mü? Bak kapak fotoğrafı.
Bak.
Hadi bakalım. Teşekkür ettik.
Az bir şey buradan gittik ya biraz.
He?
Damar yukarı hep bir baktık damar yukarı.
Ahmet bunun Ahmet bunun şapkası falan olur oğlum. Ama şey bu çok dolu, buna örtülmez de başka bir şeye koyalım anne.
Sabaha da koy.
Ağaç dallarını da getirin.
Bu boş Ne yaptınız gençler? He.
Topladık doldurduk kutularımızı.
Bunu yukarı getirmiştim ya ben.
İçime dal kaçtı ya.
Nereye?
Kurban yeter yeter.
İçime.
Siz ne topluyorsunuz böyle?
Duş bulmuştu.
Kuşburnu. Ha, çilek bitti, şimdi kuşburnuya mı başladık?
He. Çayın içine atacağız.
Çok güzel.
Ha.
Yağlamurla karıştırıp içiyoruz.
Güzelce kışın. Yiyeceğiz. Yiyeceğiz.
Asıl define bu.
Öyle mi?
Tabii. Hem fiyatı yüksek hem şey yararlı.
Burası bayağı dolu.
Bunu da toplanmıyor.
Dolu da çok dikenli.
Yerli olunca zaten.
Ya sen şimdi niye gidip toplamıyorsun? Niye bayanları öne salıyorsun? He?
Elime battı bak, kanlar akıyor.
Ya battıysa battı yani, orada şimdi bayanın eşinin eline batıyor. Yakıştı mı şimdi sana?
on on tane topladım yeter.
Keskin abi. He?
on tane topladım, elime battı, bıraktım. O kadar yeter.
Tut bakayım. Biraz da benim elime bas.
Ben göremiyorum. Heh. Şimdi görüyorum.
Ne o, sayıyormuş gibi alıyor? Aytekin hayırdır? Sayıyormuş gibi alıyorsun, hayırdır? Eline mi batıyor? He.
Bunu geçmiyor. Vallahi şurada var aslında da.
He. Çek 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 geliyor. Hayırdır inşallah. Al onu tamamla diyor bak sana. <laughs>
Bak on bir oldu, seni geçtim. Nerede, kimin poşetine atıyoruz?
Al al. Aytekin al.
Gidek.
Ama şunda gözüm kaldı.
Neydi? O onda benim de gözüm kaldı da ulaşamadım işte.
Karşına baksana.
Çoba şey lazım. Sopayla çek.
Evet. Ne düşünüyorsun bu hafta sonraki bu gezimizde?
Vallahi çok iyi oldu. Nefes aldık en azından.
Heh.
Gerçi ağzımız kapalı şu anda. Ama yine de güzel bir nefes aldık. Ee, yani elimde olsa her cumartesi yaparsanız gelirim yani. Ama siz pazar yapıyorsunuz sonuçta, o yüzden.
Ben her hafta heh. Ya cumartesi pazar bakarız yani, uydurma.
Şey, pazar bana uymuyor. Biz çalışıyoruz.
Cumartesi de uydurmaya çalışırız.
Yani cumartesi uyduktan sonra biz her zaman kapıdayız yani. Hazırız.
Çilek konusunda ne düşünüyorsun? İlk defa yedin değil mi bunu?
Çilek evet çok lezzetliydi. Ee, yani yok, daha ilk kez gördüm ve yumuşak olanlar çok güzel yeniyor.
Daha önce hiç görmedin değil mi? Duymadın değil mi?
Öbürleri de zaten dediğin gibi oluşur herhalde, kendi kendine oluşup da yani çok lezzetli çilek.
Olguna. Hı hı. Tadını neye benzettin? Benze bir şeye benzettin.
Tadını neye benzettin? Hiçbir şeye benzetmedim. Çok kendince bir lezzeti var. Kendi şeyine.
Biraz şeftaliyi andırmıyor mu?
Yani hafif andırıyor ama
Belki püremsi, püremsi şekli belki de.
ola, yani yumuşaklığı içi evet benziyor.
Evet. Şeftaliyi andırıyor. Ama lezzeti kısmen andırıyor.
İyidir.
Tam değil de. Evet.
Kendine öz bir lezzeti var. Çileğe hiç benzemiyor. Çilekle bir alakası yok. Normal.
Lezzet olarak. Dış görünüş benziyor biraz ama lezzet tamamen farklı.
Heh, dış görünüş benziyor. Aynen. Dış görünüş sadece. Ama kendine öz bir lezzeti var.
Ya o da şeye katılıyor.
Arkadaşlar bugün yirmi bir Kasım Cumartesi. Bugün Ballıkayalar e, etrafında ve ormanlık alanlarda ilk önce dağ çileği topladık. Onları e, topladı. E, bizim işte ailemiz, Aslan ailesi topladı. Daha sonrasında ise Ballıkayalar'da e, derenin kenarında böyle bir e, küçük bir gezimiz oldu. E, öğlen saatlerinde, şu an saat üç civarı. E, şu anda da e, yavaş yavaş yemeği yedik. Toparlanıyoruz. E, lütfen kanala abone olmayı, beğenip like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.